Merhabalar sevgili üçüncü sınıf öğrencilerim, ben Klasikhocacom nokta com'dan Türkçe öğretmeniniz Hafize. Bugün sizlerle birlikte üçüncü sınıf Türkçe ders kitabının ikinci tema sonu çalışmalarını çözeceğiz. A şıkkındaki soruyla hemen başlıyorum. Aşağıdaki şiiri vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek sessizce okumamızı istemiş ve B şıkkında aşağıdaki soruları şiire göre cevaplamamızı istemiş. Birinci soru. Çocuklar yirmi dokuz Ekim'i neden neşeyle karşılıyor? Hemen şuradaki ikinci dizeye baktığımız zaman neden neşeyle karşıladığını görüyoruz. Çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete, yani cumhuriyetin ilanı bugün olduğu için İnsanlar, çocuklar neşeyle bugünü karşılıyor. Şöyle cevapladık. Cumhuriyet bugün ilan edildiği için neşeyle bugünü karşılıyorlar şeklinde. Şiirin ana duygusu nedir? Cumhuriyet sevinci ve coşkusu. Şiire baktığınız zaman büyük bir coşku, büyük bir sevgi ve bir sevinç göreceksiniz. O yüzden ana duyguyu bu şekilde yazabilirsiniz. C şıkkı. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanların başındaki yıldızı sarıya, yanlış olanların başındaki yıldızı ise pembeye boyayınız demiş. Hemen ifadeleri okuyalım. Bayram adlarının baş harfleri daima küçük yazılır demiş arkadaşlar. Hayır, daima nasıl yazılır? Büyük yazılır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Hemen neye boyadık? Pembeye boyadık. Çünkü yanlış şıkkı pembeye boyayacaktık. Düz yazı oluşturan cümle topluluklarına paragraf denir. Evet arkadaşlar, bu doğru. Paragraf düz yazıyı oluşturan cümlelerden oluşur. Hemen bunu da sarıya boyadık. Çünkü sarıya doğru olan şıkların başındaki yıldızı boyayarak gösterecektik. Hitap cümlelerinden sonra nokta konur. Hayır arkadaşlar, ne konurdu? Virgül konurdu arkadaşlar. O yüzden bunu ne yaptık? Yanlış olacak şekilde pembeye boyadık. Bir metnin başlığının metnin içeriğine uygun olmasına özen gösterilmelidir. Evet arkadaşlar, genellikle de metin bittikten sonra metne uygun başlık seçmeye özen gösteririz. Daha kolay olur diye hemen sarıya boyadım doğru olduğu için. Mektuplarda sağ üst köşeye tarih yazılır. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Hemen sarıya boyadım ve Ç şıkkındaki soruya geçtim. Ç şıkkını okuyorum. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanları takip ediniz. Ulaştığınız sembolü işaretleyiniz. Yaş kelimesinin ne seslisi vardır? Evet arkadaşlar, bir kurunun zıttı yaş var, bir de insanın yaşı var. Doğru şıkka gittim ve D'ye işaretledim. Kapıyı aç da girsinler cümlesinde iki tane eş sesli kelime vardır. Hayır arkadaşlar, kapı kelimesinin eş seslisi yok. Girsinler kelimesinin eş seslisi yok. Sadece aç kelimesinin eş seslisi var. Bu yüzden iki tane değil bir tane eş sesli dedik. Aç kelimesini de hatırlayalım arkadaşlar. Bir karnımızın aç olması var, bir de buradaki gibi kapıyı açmak var. Yanlış dedim. Ok işaretiyle işaretledim ve yanlış kelimesinin altındaki cümleyi okudum. Kız kelimesinin eş seslisi vardır. Evet arkadaşlar, kız kelimesinin bir kız çocuğu şeklinde bir de kızmak şeklinde eş kelimesi vardır. O yüzden D şıkkına gittim. Orada da üçgeni işaretledim ve D şıkkındaki soruya geçtim.
Aşağıdaki cümlelerde kutucuk içerisinde gelmesi gereken noktalama işaretlerini tabloda işaretleyin demiş. Arkadaşlar kırk dokuz yirmi altı işleminin sonucu kaçtır? Buraya ne koyabiliriz? Nokta koyabiliriz ki çarpma işareti yerine geçer. Başka ne koyabiliriz? Tire koyabiliriz. O da ne işareti yerine geçer? Eksidir. Yani çıkarma işlemi yerine geçer. Burada sonuç olsaydı belki çarpma mı, çıkarma mı yaptığımızı bilirdik ama bilemediğimiz için ne yapıyorum? İkisine de hemen ne yapıyorum? İşaretimi koyuyorum. İkinciye geçtim. Esmalar bugün arkadaşıyla birlikte spor yaptılar. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ne koyuyorduk? Tire koyuyorduk arkadaşlar. Hemen tireyi işaretledim ve üçüncü cümleme geçtim. Evden çıktı, ayakkabılarını giydi, koşarak uzaklaştı. Üç ayrı cümlemiz var. Noktalama işareti de buraya nokta koyabilirdik ama ayakkabılarını giydideki A büyük yazılmamış. Koşarak uzaklaştıdaki K de büyük yazılmamış. Demek ki üç farklı cümleyi bir arada kullanmış. Burada neyle birleştiriyorduk cümleleri? Sıralı cümleleri virgülle birleştirdiğimiz için hemen buraya virgülü işaretledim. Dördüncü cümle. Canım anneciğim, anneler gününü kutluyorum dedim. Anneme hitap ettim. Hitap ederken ne kullanıyordum? Virgül kullanıyordum. Hemen virgül işaretledim. Türkiye, Almanya dedim. Aralarına ne koyarım arkadaşlar? Tire koyarım. Voleybol maçı bitti mi dedim. Soru sordum. Bir de soru işareti koyarım ve hemen E şıkkına geçerim. Aşağıda verilen şiiri tamamlayınız demiş. Hemen şiirin verilen kısmını okuyorum. Özgür olmalı vatan dedik. Milletçe harekete geçtik. Bayrağımızı en iyi şekilde temsil etmeliyiz dedik. Bayrağımızı temsil etmek deyince ben de hemen sporda, sanatta ve hayatta diye devam ettim. Temsil ediyoruz ya, sporda da temsil edebiliriz, sanatta da, hayatta da. Ve yine devam ettim. Al bayrağım yanımda, özgürüz vatanımızda, sevinç, neşe, kıvançla. Savaşarak kazandık biz vatanı, bayramlarda coşkuyla salladık bayrağı. Atamızın izinde, bayrağımız elimizde, sen çok yaşa Türkiye dedim arkadaşlar. Bu şekilde ben şiiri devam ettirdim ve en çok bayrağı kullandığım için ne dedim? Bayrağım dedim. Siz burada vatanı kullanabilirsiniz. Atatürk'e daha çok yer verebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar başlığınızda içeriğe göre değişiklik gösterebilir. Sonraki metne hazırlık kısmına hemen geçiyorum. Günlük yaşantımızı kolaylaştıran icatları genel ağdan araştırmamızı ve en çok ilgimizi çeken icat hakkında bilgi edinmemizi istemiş. Herkesin elinde bir akıllı telefon var. Ben o yüzden akıllı telefonu seçtim. Şöyle bir metin yazdım. Benim en çok ilgimi çeken icat akıllı telefon. İlk akıllı telefon I B M şirketi tarafından yapılmıştır. İsmi I B M Simon'dur. bin dokuz yüz doksan iki yılında icat edilmiştir. Bu telefon dokunmatik ekrana sahipti ve mesaj gönderebiliyordu. Bugün kullandığımız akıllı telefonlar ise zamanla geliştirilerek daha hızlı, daha renkli ve daha çok özellikli hale getirilmiştir dedim ve burada videomu sonlandırıyorum. Eğer ki siz de arkadaşlar tek başınıza ödev yapmaktan sıkılıyorsanız ve yaptığınız ödevleri kontrol etmek istiyorsanız Hafize hocanız burada size yardımcı olmak için videolar çekiyorum. O yüzden beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ve arkadaşlar hoşça kalın, kalple kalın.